Muhterem arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri ve ekranları başında bizleri takip eden değerli vatandaşlarımızı muhabbetle selamlıyorum. Bugün otuz Ağustos Çarşamba. Tarihimizin dönüm noktalarından bir günün yıl dönümünde sizlerle bir aradayız. Bugün bundan tam yüz bir yıl evvel Dumlupınar'da nihai zafere ulaştığımız gündür. Bugün tüm zorluklara ve imkansızlıklara rağmen milletçe zaferimizi ilan ettiğimiz gündür. Kahraman ecdadımızın uzun yıllar boyunca fedakarca verdiği mücadelemizin ardından kazanılan bu zafer, öncesi ve sonrasında alınacak elbette onlarca, belki yüzlerce ders vardır. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, çıkarmamız gereken o derslerin en önemlilerinden birini şöyle haykırmıştır. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Evet, bizler bir ve beraberce bugüne dek nice badireler atlatmış, nice zorluklara göğüs germiş bir milletiz. Bizler inancımıza sarılarak, birbirimize omuz vererek yedi düvele meydan okumuş bir milletiz. Bizler zaferin ardından yine birlik ve beraberlik içerisinde Anadolu'yu yeniden inşa ve ihya etmiş bir milletiz. Maddi olarak zayıf düştüğümüz dönemler olmuşsa da bizler maneviyatımızdan aldığımız güçle düştüğümüz yerden her seferinde yeniden kalkmayı başarmışızdır. Farklı ideolojiler değil, ortak inancımız, meseleler karşısında farklı değerlendirmelerimiz değil, ortak değerlerimiz bizi biz yapmış ve böylelikle bu, bu mübarek toprakları hep birlikte kendimize vatan payı yapmayı başarmışız.
Öyleyse bugün bizlere düşen yine inancımıza ve değerlerimize sımsıkı sarılarak birlik ve beraberliğimizi yeniden tesis ederek ortak sorumluluklarımızı kuşanmak ve kutuplaşmaya, kamplaşmalara artık bir son vermektir. Bu noktada özellikle ve öncelikle iktidarın bir yanlış değişikliğine gitmesi, bir anlayış değişikliğine gitmesi şarttır. Ülkemizin bir yarısını diğer yarısına adeta düşman göstermeye çalışan anlayıştan mutlaka vazgeçilmelidir. Muhalefeti terörist, muhalefet partilerine oy veren insanlarımızı vatan haini, kendileri gibi düşünmeyen herkesi düşman kategorisine, kategorisinde değerlendiren bu çarpık anlayıştan vazgeçilmelidir. Bolca yalan, iftira ve hakaret cümleleri içeren bu zehirli dilden bir an evvel vazgeçilmelidir. Bir seçim olmuş bitmiş. İnsanımızın bir yarısı bir adaya, hemen hemen diğer yarısı da bir başka adaya oy vermiş. Sonuç itibariyle de bir miktar or, bir miktar oy farkıyla Sayın Erdoğan seçimi kazanmıştır. Tebrik ederiz. Fakat Sayın Erdoğan ve ittifak ortakları hala aynı zehirli dili kullanmaya devam ediyorlar maalesef. İnsan artık haykırmak istiyor. Yeter artık. Allah aşkına nedir bu zihniyet? Nedir bu öfke? Nedir bu hırs? Muhterem arkadaşlar, işte biz bugüne kadar sadece bu sisteme değil, bu dile, bu anlayışa da itiraz ettik, ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. seksen beş milyonu temsil etmesi gereken, herkesin hakkını gözetip koruması gereken Cumhurbaşkanı, sırf yerel seçimlerde üç beş belediye daha fazla kazanabilir miyim düşüncesiyle milyonlarca vatandaşını tere, terör parantezine sıkıştırmaya çalışıyor. İşte biz iki bin on yediden beri bu sisteme bunun için karşı çıktık. İşte bunun için sırf bu sistemi değiştirmek için seçim ittifakları yaptık.
Cumhurbaşkanlığı makamı ile bir siyasi partinin genel başkanı olmak arasındaki farkı çok iyi biliyor, bunun yol açacağı sorunları da öngörebiliyorduk. Seçim kazanma hırsının devlet yönetme sorumluluklarının önüne geçeceğinden adımız kadar emindik çünkü. Nitekim de öyle oldu. Ne yazık ki yine haklı çıktı. Ne yazık ki diyorum, zira ülkemizin ve milletimizin hayrına en azından bu kez haksız çıkmayı canı gönülden isterdik. Tıpkı adalet, eğitim, tarım, sağlık ve dış politikadaki öngörülerimizde en az bir kez dahi olsa haksız çıkmış olmayı istememiz gibi. Biz biliyorduk vazgeçemeyeceklerini. Fakat keşke onlar israf ve yolsuzluktan vazgeçmiş olsalardı da biz haksız çıksaydık. Biz biliyorduk üretim ve istihdam ekonomisini uygulamayacaklarını da. Fakat keşke onlar yanlış yatırım anlayışlarından vazgeçmiş olsalardı da biz yanılmış olsaydık. Biz biliyorduk Irak işgali ve Suriye politikasının devamı mahiyetinde İslam aleminin dertleriyle değil, sadece mali imkanlarından yararlanmak için yol aradıklarını ve B O P'un yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını üstlenerek Orta Doğu'da sınırları yeniden çizecek bir anlayışa zemin hazırladıklarını. Fakat keşke biz yanılmış olsaydık da onlar şahsiyetli bir dış politikayı benimsemiş olsalardı. Keşke onlar faiz ekonomisine hakikaten sırt çevirmiş olsalardı da biz çıkıp kendilerinden özür dileseydik. Keşke onlar çiftçinin, fındık ve mısır üreticisinin hakkını eksiksiz verselerdi de biz çıkıp kendilerini alkışlasaydık. Keşke onlar emeklinin, asgari ücretlinin, işçi ve memurun insanca yaşam standartlarına kavuşacağı zam oranları belirleselerdi de biz de gidip kendilerine can gönülden teşekkür etseydik. Muhterem arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarımız, bizim Saadet Partisi olarak meselelere yaklaşımımız böyledir. Bakış açımız işte budur. Derdimiz haklı çıkmak değil, her hak sahibinin hakkını alabilmesini sağlamaktır.
Muhalefet etme biçimimiz yıkıcı değil, yapıcı ve yol göstericidir. İtirazlarımızı elbette dile getireceğiz. Zira neyi teklif ettiğimizden önce neye karşı çıktığımızı açıklamak da sorumluluklarımızın gereğidir. En ufak eleştiri, hatta öneri karşısında paniğe ve öfkeye kapılan iktidarın bu ruh halinden mutlaka ama mutlaka kurtulması gerekir. İnsanımız sınırlarımızın adeta kevgire döndü, dönüşü karşısında paniğe kapılırken uyuşturucu ve asayiş olayları karşısında korku ve öfkeye kapılırken iktidar bu problemlere çözüm üretme yerine bunları dile getirenleri susturma telaşı ve gayretine düşmüş gözüküyor. Şehirlerimizin orta yerinde evlatlarımıza zehir satılıyor. Her gün bir başka kan donduran cinayet işleniyor. Peki bunlar karşısında iktidar ne yapıyor? Hangi adımları atıyor veya atacak? Soruyoruz ve cevaplarını da bekliyoruz. Önce büyük şehirlere, ardından da seksen bir ilimizin tamamında büyük bir krize ve aynı zamanda huzur ve güvenlik problemine de yol açan kira fiyatları için planınız var mı? Nedir? Sözde bir zamanlar dershaneler kapatılacaktı, hatırlayın. Peki şimdi ne oldu? Özel okul ve dershane ücretleri birbiriyle yarışır hale geldi. Sadece olup biteni izlemeye devam mı edeceksiniz? Okullar açılacak yakında. Aileler kantin ve kırtasiye masraflarına, servis ücretlerine nasıl yetişeceklerini kara kara düşünüyorlar. Peki siz iktidar olarak hangi çözümü düşünüyorsunuz? Veya insan ister istemez soruyor, hiç düşünüyor musun? Üniversiteler yakında açılacak. Yurt bulabilmek, bulduktan sonra ücretini ödeyebilmek, burs bile bulabilmek ve bulsa bile o bursla geçinebilmek gençlerimizi, gençlerimiz için artık çok ama çok zor. Bu konuda hangi adımları atmayı planlıyorsunuz?
Daha doğrusu bir şey planlıyor musunuz? Vergileri ve faizi artırmaktan başka bir planınız var mı? Örneğin, israf ve yolsuzluklardan vazgeçmeyi hiç ama hiç düşündünüz mü? Muhterem arkadaşlar, on yıldan fazla bir zamandır iki bin yirmi üçü işaret edenlerin bugünlerde sık sık iki bin elli üçü işaret ettiğine şahit oluyoruz. Zira iki bin yirmi üç hedefleriyle gerçekler arasındaki fark ortada. Geldik iki bin yirmi üçe dayandık. Nihayet döndüler, dolaştılar, yine I M F reçetelerine sarıldılar. Dün düşman ilan ettikleri kim varsa bugünlerde tek tek kapılarını çalıp sıcak para istediler ancak umduklarını bulamadılar. Borç, faiz, borç sarmalından çıkamıyorlar. Çıkamazlar da bu gidişle. Zira daha fazla faiz demek, daha fazla borç demektir. Borçlu olmak demek, bağımsız karar verememek demektir. Hiç şaşmaz. Borç alan emir alır. Önce kaynaklarımızı çarçur ettiniz. Sonra borç üstüne borç aldınız. Sonra borçları ödeyemeyince yüksek faizle daha çok borç aldınız. Şimdi de size ne deniliyorsa onu yapıyorsunuz. Hatta garip olan artık demelerine bile gerek kalmadan siz onların ne isteyeceğini bildiğiniz için harfiyen uyguluyorsunuz. Pusulanız şaştı. Faizle ilgili nasıl artık hiç dile getirmiyorsunuz. Çünkü ekonomi sadece faizden etkilenmiyor. İsraf ve yolsuzluktan bir türlü vazgeçemiyorsunuz. Bu böyledir. Her daim de böyle olmuştur. Faiz saadet değil, bela getirir. Ama diğer gerçekleri de göz ardı edemezsiniz. Bu gerçekler bilmelisiniz ki yıllar önce terk ettiğiniz milli görüş politikalarındadır. Yolsuzluk sebep, yoksulluk sonuçtur. İsraf sebep, borç sonuçtur. Yanlış yatırım anlayışı sebep, enflasyon ve işsizlik sonuçtur. Sonuçlara bahane, bahane aramaktan, sonuçların sebeplerini yanlış yerlerde aramaktan ne zaman vazgeçeceksiniz Allah aşkına?
iki binli yılların başında çıkardığınız bir kanunla her yıl mesela çiftçiye, üreticiye milli gelirin en az yüzde biri kadar destek vermeyi vaat etmiştiniz. Kanun çıkarmıştınız bu konuda. Bir kere bile bunu ödediniz mi? Bugün çiftçinin dertlerinin ve hayat pahalılığını, pahalılığının sebeplerini başka yerde aramaya kalkıyorsunuz. İsraf ve yolsuzluğa bir kere dur dediniz mi ki yoksullukla mücadelede başka mucize formül arayışına giriyorsunuz? Milyonlarca insanı İstanbul'a istiflemekten vazgeçtiniz mi ki bugün deprem ve göç problemine kalıcı bir çözüm bulabilirsiniz? Bir kere biz milli görüşçülere, Saadet Partimizin politikalarına kulak verdiniz mi ki ülkemizin problemlerine çözüm üretebilirsiniz? Siz milli görüş gömleği size dar geliyor zannettiniz. Halbuki gerçekte olan sizin oburlaşmanız neticesinde vücudunuzun yağ bağlamasıydı. Muhterem arkadaşlar, aslında problemler de çareleri de bellidir. Çare milli görüştür. Çözüm reçeteleri bizdedir. Umudun adresi burasıdır. Biz dün yaptık, bugün yine yaparız. Dün belediyecilikte bir çığır açtık. Bugün yine çok daha iyi örnekler ortaya koyarız ve Allah'ın izniyle koyacağız da. Dün elimize geçen en küçük fırsatları her daim milletimiz lehine kullandık. Bugün de yine öyle yapıyoruz. Böyle yapmaya da devam edeceğiz. Politikalarımızla, kadrolarımızla biz her zaman her seçime hazırız. En doğru şekilde şehirlerimizi ve ülkemizi yönetmeye talibiz. Yarım asrı aşkın birikim ve tecrübemizle aynı inanç, aynı azim ve kararlılıkla biz buradayız. Muhterem arkadaşlar, bu sözlerle basın toplantımıza son veriyor. Aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu zaferi bizlere armağan eden istiklal mücadelemizin kahramanları ile tüm şehit ve gazilerimizi şükranla yad ediyor. Bir ve beraber olarak milletçe yeni zaferlere, nice bayramlara ulaşmamızı temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, var mı sorunuz? Bizde genelde soru yok. Peki, teşekkür <laughs> ediyoruz.